Galatasaray Kulübü CEO'su Sayın Lütfi Arıboğan, Başkan Ünal Aysal'a ait olan Boğaz'daki otelde akşam saatlerinde İstanbul'a gelen Mancini ile yan yana böyle bir fotoğraf verdi ve büyük ihtimalle belki yayın akışımız içinde, belki de yarın resmi internet sitesinden veya ya da KAP'a, borsaya bildirilmek suretiyle 2+1 yıllık, yıllığı 4,5 milyon eurodan sözleşme imzalandı. Mutlaka kamuoyuna da duyurulacaktır. Roberto Mancini Galatasaray camiasına, Galatasaray camiasına Roberto Mancini'ye hayırlı olsun. Sergen Yalçın, fotoğrafla ilgili ne diyeceksin diye başlayarak Galatasaray'a geçişi yapalım. Artık bitti. Ekstra bir gelişme olmazsa bu saatten sonra.
Fotoğrafla ilgili fotoğraf işte. Ne diyeyim? <laughs> Güzel bir fotoğraf. Fotoğrafı ne diyeyim abi? Fotoğraf çekti. Nereye koymuşlar bunu?
Fotoğrafın megapikselini nasıl buldun? Yoksa Galatasaray'daki genel fotoğrafı sordum tabii.
Hayır, bu fotoğrafı nereye koymuşlar yani? Onu merak ettim ben.
Galatasaray Kulübü televizyonda, Galatasaray TV'de yayınlandı bu.
Valla Mancini çok çok yani şimdi Mancini ile ilgili çok şey yapamayız yani.
<laughs> Fotoğrafı nereye koymuşlar?
Hani Mancini nasıl olur? Mancini Avrupa'da kendini ispatlamış bir teknik direktör. Manchester City olsun, İtalya olsun, İtalya milli takımını düşünüyorlar diyor. Yani bu artık belli bir seviyenin üzerinde bir teknik direktör. Galatasaray'da Fatih Terim'den sonra paraya kıyacak mecbur. Çünkü Fatih Terim'den sonra onun da altında bir teknik direktör getiremezsin. En az ona yakın veya onun seviyesinde veya ona yaklaşan bir teknik direktör getirmesi lazımdı. Bence Mancini ismi orayı dolduracak muhtemelen.
O deminki fotoğrafa bir daha gelir misin Görkem? Bu Selçuk Hoca'nın bahsettiği fotoğraf bu mu? Geçen Ocak ayında. Yoksa bu son bölümdeki fotoğraf mı? Ha, bu son fotoğraf. Yani geçtiğimiz Ocak ayında görüşmelere başlandığını söyledi sevgili Selçuk Dereli. Bu da çok... Bu İtalyan basınında yer alan. La Gazzetta dello Sport'ta çıkan değil mi? Bu o resim. Geçtiğimiz Ocak ayında her şey yolunda giderken Galatasaray ikinci sene şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale koşarken bu görüşme de çok saçma geldi bana geçtiğimiz sene yapılması.
Evet. Olur mu abi? Fatih Terim'le zaten sorun geçen sene Ocak'tan beri sorunlar başladı zaten. Yani herkesin bildiği sorunlar sadece su yüzüne çıkmıyordu. Başarıdan dolayı sıkıntılı bir şekilde içeride yuvarlanıp gidiyordu bu sorunların hepsi. Yoksa bir işler biraz kötü gitseydi zaten geçen sene Fatih Terim'i muhtemelen yiyeceklerdi zaten. Şampiyonluk gelince, Süper Kupa gelince o kupalar geldikten sonra geldiği için herhangi bir hamle yapamadılar.
Şampiyonlar Ligi'nde yürüyünce, yola devam edince.
Tabii şimdi pozisyon, şimdi şu andaki pozisyon tam Galatasaray yönetiminin ve başkanının istediği gibi oldu. Milli takım.
Çift taraflı olmaz. Real Madrid maçı. Biraz yönetim ve başkanı biraz güçlendirince işte bir de başkana saygısızlık muhtemelen işin başlangıcı o. Florya bize uyum sağlayamıyor gibi. Bu konuşmaların hepsi tamamen yani yukarısı Florya'yı kontrol edemiyor. Oraya elini atamıyor. Oraya giremiyor. Yani olay bu aslında. İşin en kolay anlatım şekli bu. Ha bu kimilerine göre doğrudur. Kimilerine göre yanlıştır. Anladın mı? Yani biz bu durumda taraf olma ihtimalimiz yok.
Evet.
Ama bu sorunun çok net bir şekilde olduğu görünüyor Galatasaray'da. Ve başkan da sorumluluğu üzerine aldı. Fatih Terim'i gönderdi. İşin özeti bu.
Şimdi Mancini ile ilgili Bilgin Gökberk size sormak istiyorum. Mancini ile ilgili dün akşamki programda da sosyal medyada da fikirlerinizi söylüyorsunuz. İtalya geçmişiniz var. Bildiğiniz, hissettiğiniz bir takım şeyler var. Bizim de elimizde bir takım görüntüler var. Onları size gösterip üstüne devam etmek istiyorum. Mancini ile, Roberto Mancini ile ilgili. Şimdi ilk görüntü nedir? Bana da anlatırsanız benim de elim. İngiltere'den. Evet. İngiltere'den, Manchester City'den ayrıldıktan sonra Roberto Mancini gazeteye kendi bir ilan veriyor. Biliyor muydunuz bunu?
Bilmiyorum.
Ne diyor ilanda? İlanda bunu diyor. You will always be in my heart. Her zaman kalbimdesiniz. Roberto Mancini. Unutulmaz bir yıl. Bir üç yıl. Unutulmaz bir 3 yıl. Ve kupalar için her zaman kalbimdesiniz diyor. Mesela böyle de ilginç bir kişiliği yapısı var. Kendisi taraftara ithafen gazeteye kendi ilan veriyor. Ayrıldıktan sonra Manchester City'den. Onun dışında neler var elimizde tek tek gösterelim. Ondan sonra Bilgin Gökberk'e dönelim. Tamam gösterin. Evet. Bu Balotelli ile, Mario Balotelli ile şakalaşması biraz da gerginlik olmuştu. Bu Manchester City ile kazandığı Premier Lig şampiyonluğu. Burada metroya biniyor. Metroya biniyor halkın arasında İngiltere'de görev yaptığı dönemde. Balotelli ile hazırlık maçında yaptığı lakayt vuruş nedeniyle yıldız oyuncu hemen oyundan çıkartıyor. Bazen kendi geçiyor. Çift kale maçlarda oynuyor. Yeteneğini ortaya koyuyor. Alex Ferguson'la bir tartışması. City ve United çekişmesi. Böyle ilginç, renkli bir kişilik. Evet.
Zaten niye geldiği belli oldu. Burada metroya biniyorsa eğer, metro seviyorsa Kadir Topbaş kaç gündür ilan veriyor. Her yere metro, her yerde metro diye. 2023'te galiba diyorlar ki metro ulaşmayacak yer kalmayacak. Bunu duymuşsa Mancini gelmiştir yani metro seven biri olarak. Hani
Bu görüntüyü izlemenizi rica ediyorlar.
hangisi?
Sizle alakalı bu. Yani yorumunuz önemli. Bu Balotelli mi?
Bakın Balotelli hazırlık maçı bu değil mi? Burada böyle lakayt bir vuruş yapıyor.
Evet, hatırlıyorum maçı. Sonrasında yani sonuçta Infantino'nun bir katkısı yok demek.
Hemen alıyor.
Kadir Topbaş'ın katkısı var Mancini'nin gelmesinde. Metro projesinden dolayı geliyor gibi geliyor. Buradan o çıkıyor bu görüntüden.
Sergen Yalçın, deminki görüntüleri bir de sana göstermek istiyorum. Özellikle Balotelli'nin <laughs> pozisyonunu. Sen de güldün. Dikkat ettim. Şu Balotelli'nin pozisyonunu bir verirseniz Görkem. Bu arada Heynckes'in açıklamasını da söyleyeceğiz. Balotelli böyle bir vuruş yapınca Mancini hazırlık maçında oyundan alıyor onu. Sen hoca olsaydın herhalde sen de alır mıydın? Alırdın.
Valla bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok. İnan ya, neden beyni yok biliyor musun? Şimdi bak şu harekete bak. Ne kadar saygısız bir insan bir defa. Yani labali bir vuruş yapabilirsin abi. Onu okeyim ben. Bak, labali bir vuruş yapabilirsin yani. Onu okeyim. O normaldir. Futbolun içinde var. Ama şu yaptığı hareket tamamen rakibe saygısızlık ve kendi karakterini gösteren bir hareket. Ben sana başka hiçbir şey değil. Oyundan alması iyi. Ben olsam kovardım zaten. Yani o oyundan almış gene.
Evet.
Ben olsaydım kovardım.
Burada da tartışıyorlar Mancini ile. Oyundan alıyor. Hiç arkasına bile bakmıyor. Mancini bir şeyler söylüyor. Hemen gidiyor.
Böyle bir
Başka ne görüntüler vardı Mancini ile ilgili? Ha bu arada Heynckes Galatasaray'ı reddetti. Alt başlığını görüyorsunuz. Jupp Heynckes teklif aldım Galatasaray Kulübü'nden ancak futbola geri dönmeyi düşünmediğim için reddettim demiş. İlk alternatif Heynckes'ti ama olmayınca Balotelli az önce nasıl oyundan çıktı gördük. Onunla o tartışmayı yaşayan ve daha birçok <laughs> önemli olaya İtalya'da ve İngiltere'de imza eden Mancini Galatasaray'ın yeni teknik direktörü oldu gibi artık. Tabii açıklanmadan, resmi açıklama yapılmadan bu %1'lik ihtimalleri kullanalım cümle içinde. Mancini'nin hangi görüntülerini yayınlayacağız?
açık saçık görüntüler varsa onları yayınlayalım.
<laughs> Yok, öyle görüntü yok. Bu verdiği pası gördün mü Sergen Yalçın? Bir daha gel oraya.
Gördüm.
Manchester United'lı seyircilerin fotoğrafını mı çekiyor? Bizi çeker misiniz <laughs> diyorlar Manchester United'lı taraftarlar. O da onların resmini çekiyor. Renkli bir kişilik geliyor Türkiye'ye bence. Çok konuşacağız.
Yani isim olarak Galatasaray'ı doldurabilecek bir teknik direktör bir defa. Orası çok önemli. Avrupa'da isim yapmış. Yani böyle tarz bir teknik direktör. Farklı, farklı bir yapısı var kendine göre.
Artık geldikten sonra bekleyip göreceğiz onu. Yorumlamak için neler olup neler bittiğini geldikten sonra göreceğiz. Şu anda bir şey söylemek için erken ama 4,5 milyon euronun mutlaka onun farkları da vardır. Yani az buz bir rakam değil Bülent.
Bonuslarla falan 7'yi bulabilir tabii.
İşte az buz bir rakam değil yani bu paralar.
Başarı bonuslarıyla
<clears throat> Bir teknik direktör için. Galatasaray sonuçta Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayacak yani Bülent. Belki devam bile edemeyecek yani. Türkiye Ligi'ne kalacaksın gene sonuçta. O tarafını da düşünmek lazım biraz. Ama işte Fatih Terim gibi bir hocayı gönderirsen işte bunun da altına girmek zorunda kalırsın ondan sonra.
Evet.